Arabalar filmi iki başlıyor. Of, yine uyandık. Dur listeye bakayım ben. List ne, ne listesi ya? Arkadaşlar bu arada bana like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Dur ben listenin nerede olduğunu biliyorum. Ben seni takip edeceğim. Bir okuyalım. Dinozorlara gideceğiz. Avlayacağız yani. Ve fosillerini bulacağız. Aa! Aa! Wow. Ah, insanlar kaç. Hadi. Gel hadi. Tamam. Beni geçtin. Ayrılalım. Ay ayrılmayacağım senle. Eşola. Ben onu mu diyorum? Yerden ayrılalım. He, tamam o zaman ayrılalım. Hmm, çok korkuyorum. Umarım canavar çıkmaz. Hmm. Aa, planım var. Bak şimdi sen o kızı korkut. Tamam mı? Tamam efendim, ben de o erkeği. Hadi ben gidiyorum. Tamam. <laughs> Kızı korkutmak benim işim. Gel buraya. Aslanım be, yakalamış. Ben de onun üstüne. Yardım etme. Kaçalım. Gel. Dinozorlar bayılmıştır. İkinci bölümün üçüncü yani üçüncü bölümünü istiyorsanız like atmayı unutmayın ve abone. Bay bay.